Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir çorba tarifi hazırlıyoruz ki bir kase asla yetmeyecek, inanılmaz lezzetli tam bir şifa deposu çorba tarifi oluyor. Sen de bu çorba tarifini mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanala abone ol. İlk olarak tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağını alıp eritiyorum. Ardından içerisine 3 diş sarımsak, bir tane havuç, bir tane patates, küçük bir parça kereviz ve bir tane soğanı ekliyorum. Şimdi tüm malzemeleri orta ateşte güzelce ara ara karıştırarak yaklaşık 5-6 dakika pişiriyorum. Böylelikle sebzelerin lezzeti çok daha belirgin ve güzel bir hale kavuşacak. Sebzeleri güzel bir şekilde tereyağı ile pişirdim. Gördüğünüz gibi artık sebzelerin rengi de değişmeye başladı, pişmeye başladılar. Şimdi içerisine bir tane kalçalı tavuk butu ekliyorum. Şöyle yarım kase kadar domates konservesi ya da taze domates de kullanabilirsiniz. Ve kereviz yaprakları ekliyorum. Bu çorbanın olmazsa olmazı kesinlikle kereviz. Mutlaka kerevizli deneyin, lezzetine doyamayacaksınız diyorum. Baharat olarak da 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kırmızı biberini ekleyip yaklaşık 6 su bardağı da sıcak su ilave ediyorum. Bu aşamada çok fazla su ilavesi yapmayın. Çorbanın kıvamına göre daha sonra sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Tavuğu da böyle tencerenin dibine doğru yerleştirdim ve kapağını kapatıp yaklaşık 35 dakika orta ateşte güzelce pişiriyorum. Hem sebzelerin lezzeti hem tavuğun suyunun lezzeti birbiriyle bütünleşiyor ve şahane bir tavuk suyuna çorba hazırlamış olacağız. 35 dakika sonrasında kapağını açıp güzelce kontrol ediyorum. Sebzeler istediğim gibi yumuşamış ama burada önemli olan tavuğun pişip pişmeme durumu. O yüzden bir çatal yardımıyla hemen tavuğu da kontrol ediyorum. Böyle özellikle kalın etin olduğu yerlere hemen çatal batırarak kontrol ediyorum. Tavuk da güzelce pişmiş ve tavuğu tencereden çıkarıyorum. Bu haliyle bile inanılmaz lezzetli görünüyor ve pişerken o kadar nefis kokular çıkıyor ki keşke o kokuları da size gönderebilsem diyorum. Tencereden çıkarmış olduğum haşlanmış tavuğu hemen genişçe bir tabağa aldım ve tavuk etlerini böyle küçük küçük parçalar halinde didikleyerek hazırlıyorum çorbaya katmak için.
Tavuk etini hazırladıktan sonra şimdi sıra geldi sebzeli tavuk suyuna çorbayı blenderdan geçirmeye. Bu aşamada lütfen dikkatli olun, sıçrama yaparsa elinizde yanmalar olabilir. Güzelce hazırlamış olduğumuz bu bol sebzeli tavuk suyuna çorbayı blenderdan geçirip pürüzsüz bir kıvama gelmesini sağlıyoruz. Blenderdan geçirdikçe rengi böyle şahane bir turuncu rengine kavuşuyor. Hemen şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Tam kıvamında yoğunluğu, şahane lezzeti, muhteşem bir çorba tarifi oluyor. Eğer bu aşamada yoğunluğu koyu gelirse sıcak su ilavesi yapabilirsiniz damak tadınıza göre. Hazırlamış olduğumuz tavuk etini de şimdi çorbanın içerisine ekliyorum ve ince kıyılmış kereviz yapraklarını da ilave edip karıştırdıktan sonra bu nefis mi nefis şifa deposu çorba tarifi artık servis için hazır oluyor. Eğer kolay çorba tarifleri arıyorsanız, farklı çorba çeşitleri arıyorsanız, Ramazan için iftara çorba tarifleri arıyorsanız ya da böyle tavuk suyuna bol sebzeli bir çorba yapmak istiyorsanız ve tavuk suyuna çorba nasıl yapılır diyorsanız bu hazırlaması oldukça kolay ve çok vitaminli çorba tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Özellikle çocuklara sebze yedirmek isteyen annelerin favorisi olacak şahane lezzetli bir çorba tarifi hazırlamış oluyoruz. Eğer hazırlamış olduğum bu nefis tavuklu sebzeli çorba tarifini buraya kadar izlediyseniz mutlaka kanala abone olun, yorumlara çiçek emojisi bırakın ve beni nerelerden izliyorsunuz onu da yorumlara yazın lütfen. Hazırlamış olduğum bu nefis mi nefis çorba tarifini denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Videoyu bitirmeden önce bu şahane çorbanın kıvamını da size şöyle yakından göstermek istiyorum. Bol tavuklu, bol sebzeli misler gibi bir çorba oldu. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka benimle paylaşın. Tarifi beğendiyseniz kanala abone olun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.